Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Yanımda Deniz var, hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Arkadaşlar Deniz video dışında şeker kamış farmı yapmış, her boku video dışında yapıyor. Ben ben elmas kılıç şey yaptım.
Ya siktir git lan. doksan level olan sen değil miydin video dışında sonra ölen?
Ben ben oha abi doksan level olmadım, yanıltma. otuz altı leveldim, öldüm video dışında.
Sen hızlandırılmış videoda görürsünüz. Bir sürü elmasım vardı. Videonun başına koyacağım hızlandırılmış videoyu.
Evet ben verdim ama bu mala.
Bir sürü elmasım vardı. Sonra öldüm işte. Deniz de bana elmas set verdi. Hediye olarak, şey olarak, teselli ödülü olarak. Bir de ondan sonra biraz daha kasıldık.
Teselli ödül değil. Hediye olarak.
Ondan sonra biraz daha kasıldık. on altı tane elmasım var şu an. Şimdi şey yapmaya gidiyoruz. Tamir basmaya gidiyoruz köylüye. Bir de tarlayı büyüttük.
Ananı avradını. Benim altın şeyim yok.
Bir de tarlayı büyüttük. Ben şimdi demir set yapacağım biraz.
Bu savurma hiç güzel olmadı ya.
Ha bir de Deniz sen ne yaptın? Onları da söyle bari.
Ben her boka bir bastım işte hayvan gibi.
Video dışında yapıyor onları da.
Level kastım kastım bastım. Kastım kastım bastım amına koyayım. Ama kılıca savurma geldi. O biraz kötü oldu.
Hadi gidelim. Bende var bir tane altın şey. Veririm sana. Neredesin?
Mentor'dayım ben.
Ya da boş ver zaten gideriz. Yolda şey yok. Piglin miglin yok.
Acaba ben şey
Gel. O bir F P S.
servet demişim. Ne bunun adı?
F P S drop yaşadım. Tam düzeldi. No problem.
Lan at at öleceğim at.
Bir şey olmaz. Oğlum bir şey.
Lan yolla iskeleye kar beni.
Ha yolda yok ki piglin.
Lan ya olur ya varsa.
Yok yok. Varsa öldürürüz, bir şey olmaz.
Neyse ben, sen vurursun bir tane. Bir de altını kasarsın.
Bende ganimet var hem loot da düşer. Aa lan hala duruyor lan o.
Ney?
Eğerli domuz adam bizim.
Hayır oğlum on, o, o bizimki değil. Başka var. Başkaları da var yani. Bir sürü var oğlum.
Ha ne bileyim ben.
Lan ittirme yanını ittiriyordun. Gittim sağa. Sade kuvarsları kazmak ister misin iki tane?
Ha, Enderman. Enderman bekliyor.
Şey zıplarken şimdi Enderman görür beni.
Abi saygılar.
Abi bir dakika abi.
O da o da bir şey yapamaz ki.
Yürüyormuş, ittiriyormuş.
Benim space sesim de çok geliyor mesela.
O bana da çok geliyor.
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı da Deniz'in kanalında abone olabilirsiniz. L X Y R kanalın ismi.
Lan koyuyorsun ya sonra.
Olsun. L X Y R kanalın ismi. Abone olabilirsiniz.
Oğlum arkadan hani yoktu?
Like at ne yoktu? Aa, çekil. Oruç nasıl geliyor? Öldü artık yok. Bak kalkanım ha. Şerefsiz koşuyor gidiyor, hiç durma da yok.
Ben burada öldüğüm zamanlar X P kasmıştım.
Eğer yeni seriler istiyorsanız yorum atabilirsiniz. Başka seriler. Mesela Payday videosu gelecek.
Kork.
Payday.
Ay, yanlış yer hocam.
Hayır oğlum burasıydı. Patlamış. Ha burası işte patlamış. Hı.
Hiç demeyeceğim yok.
Ben yemedim oğlum.
Yola bak amına koyayım. <laughs> Şans eseri yaşıyoruz yolda.
Oğlum burası bir blokluk yer ha.
Evet.
Şöyle yapayım.
Wow, lav gölü.
Payday videosu gelecek ya da başka videolar. Gerizekalı. Şakasını yapacaksın. Öleceğiz, gebereceğiz diye şeyde.
Geldik. Ben yolu yapmıştım zaten. Harika yol. Parkur style.
Harbiden.
Parkur style yapıyoruz. Nereye gidiyorsun oğlum?
Ha. Asıl sen nereye gidiyorsun oğlum?
Hayır, burası.
Ha. Ben yukarıdan gidiyorum. Gapple aldın mı?
Hayır. Ama niye söylemedin?
E
Gelmişiz.
söyledim.
Öyle söylüyor Gapple aldım mı diye. Bir şey olmaz.
Ya.
Buluruz. Yaparız. Bir şekilde ne bileyim.
Neyse bir yerden altın altın bir şey buluruz. Bakayım evde var mı?
Harbiden evde olabilir bu arada.
Var aynen.
Var mı?
Her yer Gapple. Aa kalkanımı değiştireyim bari burada.
He.
Değiştirdim. Aa bende iki tane var.
Ne altın?
Evet. Bir sürü de yemek buldum.
Bende hiç yok. Cidden hiç yok altın. Altın altın hiçbir şey yok.
Ha Gapple Gapple. İki tane.
Gapple, iki tane Gapple mı var sende?
Varmış.
Şerefsiz. Almamış bir de.
Ay yeter mi ki iki tane?
Yeter. İki kere şey öldürürüz işte. Ben o
E oğlum bire ver, bire versin hani on tane on, on üç tane alalım.
bire kitap yok. Nasıl on üç tane alacağım?
Kesin yine değişmiştir amına koyayım.
Kitap yok. Nasıl on üç tane alacağım?
Ah siktir ya. Uf, hiçbir şey yok.
Ha ben sana dedim bir bakalım da kontrol edelim dedim. Var kaç? Doğru mu?
Bir gel de bakayım senin üstünde ne var ya. Ha hala tamir var.
Tamam. Sen ne veriyorsun?
Oğlum gel o sırada şeye gidelim.
Bekle.
Sen inek ara ben de şey şeker kamışı toplayayım.
Ben şu an şey şeyleri satacağım ha. Patatesleri.
Ha, aynen. Onları sat.
Güzel.
Bir de inek öldür. Bir yerden bul da.
Tamam. Buğday veren abilerim, buğday veren abiler neredesiniz? Siz, sen buğday mı veriyorsun? Allah, tek attım. sekiz tane artık şey.
Ne?
Rahat ya. Buğday. Şey şey zümrüt. Konuşamadım, unuttum ama ne diyeceğim.
Sende sekiz tane mi var?
He, şu an sekiz tane var.
yirmi bir tane zümrütümüz var güzel. Tabii ki de yirmi bir tane tamir almayacağız.
Niye?
Ne gerek var?
yirmi tane yapabileceğiz mi onu düşünüyorum ilk önce. Bence bir köyü baskıdan kuralım, sonra öldürelim, canlandıralım olsun, tamam.
Ya köye baskın mı?
Hı.
Köye baskın da olur da. Nereden bulacağız baskıncı adamı?
Tek atıyorum şimdi. Buluyorum şuradan bir yerden. Ben şu an şey arıyorum da bulamadım inek. Ben sana dedim hepsini öldürme diye.
İnek.
Bir de ganimet var bende. Bir koyarım tek.
Gel burada var.
İnek mi?
dört yüz, dört yüz yetmişe üç yüz altmış.
Bu arada eğer şey bulursak onlardan da zümrüt alırız. Baskın şeyi.
Ha aynen.
Bayağı uzun veriyor onlar.
Burada at falan da var. Öldüreyim mi ben inekler falan buradan?
Dur dur ben öldüreceğim. Ganimet var oğlum bende. Bataktasın değil mi?
Verdiğim konumdayım işte.
dört yüze üç yüz altmış mı?
dört yüz. Hayır. dört yüz elliye dört yüz.
üç et verdi mesela. Evet, gerçi normalde domuz da üç et veriyor.
Normalde üç et veriyoruz sen ama.
üç yüz elliye dört yüz mü?
dört yüz elliye dört yüz.
Oo, sen bayağı sağa gitmişsin.
Oğlum bizim şey vardı işte. Bataklığın oradan geçtim.
Bataklıktayım ben.
Bataklıkta şeker kamışı bulurum diye de hepsini toplamışız.
Sen ekmiyorsun da. Gerçekten. Full. O ne?
Ekmiyorum çünkü burada yaşamıyoruz.
Full üç tane veriyor ya. üç tane veriyor. Arada iki tane falan veriyordu ya. iki tane kestim, ikisinden de üç tane verdi.
Hocam gece oluyor çabuk please.
Sen ne öldürüyorsun? Onları ben öldüreyim işte oğlum. Ne yapıyorsun?
Ha? Sen gelene kadar kestim işte oğlum birkaç tane.
Daha Oğlum, ganimet var diye bende.
Bir şey sorayım, baltadaki ne bu? Baltadaki servet ne işe yarıyor Allah aşkına? Bir. Bak. iki, üç, dört, beş tane kazdım.
Değil mi?
altı tane verdi.
Oğlum odunda. Ay, cidden mi?
Evet.
Oha. İlk defa duydum ben.
Ya da ben yanlış saydım, bilmiyorum, bir daha bakacağım. Mesela bu ağaçta kaç tane var? bir, üç, altı, yedi tane var galiba. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Aynen. Bakayım yedi tane verdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane verdi.
Ama burada
Ne anladım ben bu işten? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı ama bir boka yaramıyor o zaman bu.
ben burada inek buldum. Onları almaya geldim.
Bende biraz şeker kamışı var. Acaba suyun altındaki balığa vurunca yanıyor mu hiç? Yanmıyor. Pişmiş veriyor mu? Aa evet. Güzel, tamam. Hiç ateş şey yapmadığım için oyun boyunca ilk kez yapıyorum.
Ben yaptım. Kaç kere yaptım. Zaten daha ölmeden önce vardı. Ben çatışıyorum burada. Sen neredesin?
Ben şu an suda yüzüyorum.
Ben çatışıyorum şu an. Çatışıyorum.
He, çatışıyor.
Şey var, yirmi iki tane var, yeter mi? Deri.
Ne?
yirmi iki deri var.
Deri yeter ya.
Oğlum ganimetin gücü.
Dur bir dakika, mikrofonu kapatıyorum iki saniye.
Ganimetin gücü.
Geldim. Ben gidiyorum köye doğru, geliyor mu?
Tamam ben de geleceğim, bekle. Ben şu an savaşıyorum.
yirmi iki tane deri var da o kadar şey yok, kağıt yapamam.
Ne kırıldı lan benim? Ah, kafalığım kırılmış.
Altın mı?
Evet. Keşke full demir set çekseydim. Gerek yoktu altın aslında. Ben az önceki şey diyeyim. E, koyunların olduğu yerdeyim.
Ben şu an köye doğru gidiyorum.
Hoppa. Dodge King.
Amına koyayım. Bana bir saldırmayın ya. Of.
Aha. Slime.
Lan ne slime, ölüyorum ben burada, yok oluyorum. Öldün ama sende looting var. Abi beni bir salın Allah aşkına ya.
Hepsinden iki tane düştü. yirmi altı tane. yirmi sekiz.
Hocam ben ölüyorum.
Hoşça kal. Eski dostum. üç tane creeper üstüme üstüme geliyor.
Keşke sadece creeper olsa. İskelet, küçük zombi, normal zombi, creeper, her bok var bende.
Patladı lan enayi creeper. Köye gitmeseydin keşke.
Köye gitmedim zaten şu an. Ölüyorum, yoldayım.
Tamam, benim de az kaldı. Hepsini öldürdüm. kırk dokuz tane. Oha, her yerde var lan slime.
Az siktir, ölüyorum.
Hiç uğraşamam vallahi bunlarla şu an.
Beni bir salın ya.
Köyde inşallah yatak vardır. Yatak vardı aynen. Köye git, köye, boş ver.
Dur, şeker kamışı buldum. Bir sürü hem de.
Neredesin?
Amına.
Ben köye geldim.
Lan nasıl geleceğim? Önümde canavar var.
Ha, burada olması lazım köy yani, ona bakıyorum. Şurası olması lazım köy.
Pezevenk.
Aynen, köy burası. Onun nerede olduğunu söylemiyorsun ki, ben nasıl geleyim yanına?
Tamam şu an bir şey yok. Hani öldürdüm birkaç tane.
Köyde misin?
Hayır daha gidiyorum.
Öleceğim.
Lan bu köylüler ne yapıyor? Geziyorlar sağda solda.
Mallar amına koyayım.
Çan çalınca kaçıyorlar değil mi bunlar?
Evet, evlerine giriyorlar. Ben gördüm köyü, koşturuyorum şu an. Aa bir dakika lan, zombi yapmanın tam zamanı değil mi?
Evet. Ama malzemeler yok. Yapalım gel istiyorsan.
Malzemeler var oğlum.
Ama go- şey var bizde. Golem var. Golem öldürmesin.
Neyi?
Bu zombi köylüyü. Sonuçta zombi köylü olacak bu.
Aa.
Yapıyoruz mu köylü?
Ananı. Bilmiyorum, yapalım mı? Golemi öldürelim o zaman.
Bilmiyorum.
Anasını sikiyor çünkü zombi kalmayacak köyde.
Ama oğlum bir taraftan da iyi oluyor şu an.
Evet.
Bunu o zaman bir yere kapatmamız lazım zombiyle beraber. Değil mi?
Ne?
Bunu zombiyle bir yer, beraber bir yere kapatmamız lazım.
Evet. Abi bir tane zombi var. Gel. Gel.
Abi zombiyi bulmamız lazım ilk önce. Şey kapatmamız lazım ilk önce.
Kapat, ben zombiyi tutuyorum.
Gel, buraya getirmem lazım zombiyi.
İki tane var. Şu gelenleri öldür, diğerlerini öldür. Bu bana çok vuracak ama.
Bana bir tane geliyor ama. Ha.
Kapat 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 kapat.
Bloğum yok.
Kap.
Hı. Kapa. Blok koy da.
Açıyorum.
Aç bakalım. Oo.
Lan bana değil. Gel gel.
Köylünün gözü yaşlı.
Köylü kaçıyor.
Uzaklaş uzaklaş.
Oğlum yazık lan.
Eziyetçi. Aa nasıl vuruyor, nasıl vuruyor?
İzliyorum ben şu an F beşten.
Ha, <laughs> ben de abi ne yapıyor bu?
Eee?
Öldü. Ne oldu?
E, köylü möylü yok.
Nasıl yok lan? Ana.
Niye?
Ben de anlamadım. Normal köylü yapacaktık herhalde çünkü. Ama ne alaka ama.
Nerede oğlum?
Boşu boşuna tamir köylümüz gitti biliyorsun değil mi?
E, köylü yok şimdi köyde.
Kalkın lan. Nasıl yok oğlum? Bunlar ne?
Ha. Zombi kalmadı gitti şimdi.
Nasıl?
Köpeğe vurdu şerefsiz.
Köpek nerede?
Yok köpek mepek öldü.
Öldü mü köpek?
Yok burada. Otur oğlum.
Yemek ver yemek. Yazık günah ona.
Ya bir şey olmaz. Bir şey yaptı yok zaten.
Ben verdim yemek.
Oğlum bir şey yapmıyor ki. Damage yemiyor. Bir tek oradan damage yedi.
Olsun.
Köylü zombi yok mu oğlum?
Yok.
Ben zombi arıyorum. Köyü mahvettin ha.
Ne?
Sabah oluyor, zombi bulmamız lazım. Buldum.
Aa buldum.
Ben de buldum.
Gel. A, kask mask at şuna.
Kask atınca mı oluyor?
Hayır ölmesin. Yanıp da.
Kask yok bende. Kaskım yok oğlum benim.
Zombi çabuk gel.
Burada var oğlum. Burası daha yakın. Bu daha yakın. Bu daha yakın. Gel. Ama bloğum yok.
Tamam bir şey olmaz, bende var, bende var dokuz tane. Hemen kasarım şuradan.
Vuruyor bana. Gel hızlı gel.
Neredesin ha?
Öleceğim.
Kaç kaç kaç.
Oğlum sabah oluyor.
Kaç salak. Tamam. Gel gir oraya.
Geliyorum.
Arkana oraya blok koy şimdi.
Tamam. Lan üstünü kapat. Ha. E şimdi akşam olmasını mı bekleyeceğiz? Ha?
Zombi burada mı?
Evet evet.
Değil, burada değil.
Orada orada.
Kalkın lan.
Tam buraya alırız. Alıyorum zombi içeriye.
Hayır şimdi al. Al al. Bunlardan birisini iyileştiririz. Ama ilk önce zayıf...
Allah geliyor geliyor.
O iksir nasıl yapılıyor? <laughs> Nasıl çıkıyor? Hayır dışarı çıkmasın, dışarı çıkmasın.
Öleceğim öleceğim.
Dışarı çıkmasın.
Abi sen niye öyle bir şey yaptın? Niye kırdın ki?
Ben kırmadım.
Oğlum toprağı sen kırdın.
Ha toprağı ben kırmış olabilirim. Hayır ya, ölme ya.
Oğlum toprak niye kırdın? Allah aşkına ya.
Ben dışarı çıkacağım, çıkmak için kırdım. Ölme, gel gel gel.
İyi bok yedin. Şu an ölmedi bak.
Ya! Geç kaldık.
Ya geç kaldık. Senin yüzünden öldü. Bu köyleri saldırırken biz üst kata çıkacaktık mis gibi.
Oğlum nasıl köylü ya? Köylü zombi olacak ki?
Ben öyle bir diye biliyorum. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Like atıp yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.